Merhabalar, ismim Yeşim Ayşem. E, yurt dışı Almanya Münih doğumluyum. Eğitimin bir kısmını e, Almanya'da, bir kısmını da Türkiye'de e, gerçekleştirdim. E, çok güzel e, bir ailem var. Çünkü e, sanat dolu bir aile. Mustafa İzzet Efendi'nin torunlarındanım. Ünlü ressam Perihan Arel'in yeğeniyim. E, büyük bir ihtimalle e, resim kısmındaki sanatımı e, o genlerden aldığıma inanıyorum. Bunu da güzel gizli bir bayrakla devam ettirmeyi düşünüyorum. Ve inşallah da başarılı olurum.
Peki Yeşim Hanım, e, sanatla ne zaman ve nerede tanıştınız?
Ee, daha önce söylediğim gibi e, genlerimden ortaya çıkan bir şey ama e, ilk e, zamanlar resim yapmaktan nefret ederdim ben. Hiç sevmezdim. Sonra bir gün bir hüzün yaşadım kendimce. Hiç kimseye açılamadım, hiç kimseye bir şey söyleyemedim, derdimi anlatamadım. Elimde de bir kalem vardı. Yazı yazmaktan ziyade şöyle bir karalamalarla başladım. Bir baktım çok güzel bir eser oldu ve ben onu yaptıkça rahatladım. Bir terapi gibi geldi işin açıkçası. Ve öylelikle de devam ettim. Ve hala da devam ediyorum.
Peki ben e, sizden şunu öğrenmek istiyorum. Yakında önemli bir serginiz var. Büyük Kulüp'te olacak galiba, değil mi efendim?
Evet.
Bu konuda sizden biraz bilgi alabilir miyiz? Bu serginin amacı nedir? Niye yapılıyor? Ne kadar açık kalacak? Kaç eserle katılıyorsunuz gibi sorularımıza sizden yanıt alabilir miyiz?
Tabii ki. Ben e, şu ana kadar fark ettiğim şu oldu. Resimlerim hep heykelvari çalışmalar olduğundan dolayı ya ben bir de heykel yapmalıyım dedim. Ve onun üzerine bir de heykel yapmaya başladım. E, bu serginin adı Filia Art olacak ve filozofları ele alacak. Ve e, on takımdan çıkacağım. Fakat bu on takım derken bir büstün bir de resmi olacak. Dolayısıyla da hem heykel hem resim çalışması olarak ben buna hazırlandım.
Sergi hangi tarihler arasında gerçekleşiyor?
E, ayın biri ile on dördü arasında olacak sergi.
Sanat dışında ilgilendiğiniz hobiler var mı?
Hobi olarak başladı ama çok profesyonel olarak devam ediyor. Elimden geldiğince tabii ki. Ben tango eğitmeni oldum. Ee, öncelikle bir sadece bir dansa merakla olaya başlayarak sonuna kadar gidip tango eğitmenlik sertifikamı aldım. Aynı şekilde yoga. Yoga da yapıyorum. Yine yogaya başladım ve oradan da sertifikamı aldım. Ve şu an e, iki alanda da öğrencilerim var.
Harika. Peki son sorumuz. Genç arkadaşlara, sanata başlayacak gençlere ne öneriyorsunuz?
Neler önermiyorum ki? Öncelikle kendi özgüvenlerini Fırçalarına, kalemlerine, yaptıkları sanatı aktarsınlar. Çirkin oldum, yapamadım demesinler, yapsınlar. O güzelleşir. Zaten o duyguyu aktaran kendisi olduğundan dolayı izleyici bir yere kadar onun için önemli olmalı. Onu aktardıktan sonra izleyicilere teslim etmeli. Lütfen sanattan kopmayın, yapın ve gerçekten çok rahatlayacağınızı siz kendiniz de anlayacaksınız.
Yeşim Hanım, ben bu verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Yeni sohbetlerde buluşmak üzere.
Çok teşekkür ederim Aykut Bey. Ee, özellikle sanat camiası adına belki haddim olmayarak ben sizlere ve emeğinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.